Clash Royal'in yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hedef yedi bin Kupa serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber kupa kasacağız ama farklı bir şekilde kasacağız. İlk seriyi şu an çok yüksek kupalarda değilim, o yüzden random doğaçlama bir deste oluşturuyorum açıkçası. En yüksek levelli kartlarımla bir deste oluşturmaya çalışacağım. Şöyle gelelim sizlerle beraber. Normalde oynadığım deste bu. Ama birazcık farklılık olsun dedim. Şu an zaten çok yüksek kupalarda değilim. Şöyle geldiğimizde bu arada desteği hiç düşünmedim. E, onu da baştan söylemek isterim yani. Bir göz attım hangi kartlarım var, e, deste oluşabilecek mi? Oluşabilecekmiş. O yüzden sizlerle beraber yapacağız. Ufak tefek on bir levelli kartlar da olabilir ama benim aklımda bugün köstebekli bir deste var açıkçası. Köstebekli bir deste oluşturmayı düşünüyorum. Çünkü köstebeği hiç kullanmadım. Şöyle bir köstebeği alalım. Anakartımız köstebek olsun. Onun dışında büyü olarak ben e, köstebek çıktığında çarpmaya hasar verdiği için hasara çıkınca hasar veriyor ya. O çarpmaya değerlendirmek istiyorum. Onun dışında sadece köstebekle atak yapmak birazcık sıkıntı olabilir. Bir domuz binicisi de alalım biz. Tamam. Ee, onun dışında baktığımızda kulübeye gerek var mı bilmiyorum. E, bir tank kart olarak bir şövalye almamız gerekecek. En azından biz tutsun. Havaya vurarak olarak e, silahşörümüz var. Büyücü tek yiyecek çok büyük bir ihtimalle. Cellat alabiliriz belki ama ben silahşör almak istiyorum. Şöyle bir silahşörü aldığımızda tamamdır. E, ufak tefek kartlı iksirler lazım bize. Buz ruhu olabilir. Deste bir çok ağır olmayacak. Hafif bir deste olacak. Ee, onun dışında şöyle baktığımızda ne eksik bizde? Atak yaptık. Savunmaya fena değil. Ee, iskeletler tarzında bir kart alabiliriz. Okçular olabilir açıkçası. Şu an ilk gözüme çarpan şey okçular. Yani efs- efsanevilerden belki on level alabiliriz ama on levelde gerçekten çok düşük kalıyor. E, şu yüksek olsa şunu alabiliriz veya şövalyenin bunu alabiliriz. Oo bak şu fişekçiyi yükseltmemiz lazım. E, bunun dışında zaten aşağılardan daha daha aşağıdan almaya gerek yok. Kupa kasacağız, o kadar da değil. Şöyle yukarılara geldiğimizde ne alabiliriz diye bakıyorum. Ben de hala karar veremedim açıkçası. Mini Pekka'yı alırsam mı yoksa Mini Pekka'ya gerek yok ya. Mini Pekka'ya hiç gerek yok. Ben buradan okçuları değil de iskeletleri de alsam çok çok kararsız kaldım ya. Alacağım ya, okçuları alacağım. Hatta çeteyi alacağım. Çeteyi alacağım ama on iki level tek yiyecek. Çete on iki level arkadaşlar. Tek yiyecek. Okçuları alayım. Okçuları umarım tek yemez. Çeteyi çıkarıp buraya alev topu aldığımda şöyle bir deste çıktı ortaya. Acaba bu desteyle bir şeyler yapabilir miyiz? Ne dersiniz? Deneyelim mi? Deneyelim ya. Hadi bakalım. Doğaçlama bir deste oluşturduk. Umarım işimize yarar. Bu arada şurada bir altın, altın kutusu var. Yani en kötü altın kutusu geldi. bin ile iki bin altın arası zaten üç saat açılıyor. Gümüş, gümüş sandık değerinde. Ee, bilmiyorum acaba ilk defa çıktığı için mesela kademe kademe yükselecek altın sandık değeri, onu bilmiyorum. Onu da göreceğiz ilerleyen dönemlerde. Onu da açacağım video sonunda. Sandık vereceğim. Ha güzel, bakın on level geldi. Yani düşük levellerde şu an, o yüzden çok sıkıntı yok ama en azından çarpmaları max'tır genellikle. O yüzden e, hiç işimizi garanti risk atmayalım daha doğrusu. E, tamam güzel.
Mesela şöyle buradan bırakalım. Full efsanevi challenge yapabilirmişiz aslında. Ama onun için de birazcık bak tek tek yemeyecek zaten gerçi. Belki beli hala düşük hatta çarpmayla tek yemeyebilir gerçi yere o. Umarım köprüde kalmamıştır. Biniciyi atacağım. Köstebeği sürpriz kart olarak kullanmayı düşünüyorum. Çarpmamız elimizde yok. Tamam. Onun kalkanı indirirse çok güzel olur ki indirecek. Tamam, buzluğumuzu buraya attık. Oradan birazcık vuracak. Yapacak bir şey yok. Biz ama çok vurmuşuz ona. Silahşörü ben salacağım oradan. Ona bir şey atmak zorunda kalacak. Atmasa o silahşörde bir en az bin vurur. Daha da fazla vurur hatta. O silahşör çok vurur. Şöyle ikiye ayıracağım. La buraya gel. Ee, koçbaşı biraz sıkıntı yaratacak arkadaşlar. Yine aynı hata yapacaktır tahminimce. Alev topuyla durdurabilirsem bir alev top atacağım. Ona bir şey atmayacağım. O minyonlara hatta hiçbir şey atmayı düşünmüyorum. Güzel. Buna çarpma attım. Dönmeseydi, dönseydi çok güzel olacaktı. Çarpmaya hiç gerek yoktu. E, bu adam birazcık kolay oldu. Leveller dediğim gibi çok yüksek değil. Ama destemiz de fena değil. Ama canı yüksek dediğim kartlara karşı bakalım neler. Oo, orası çok tatlı bir alev topluluk oldu bu arada. Çok tatlı bir alev topluluk oldu. Uf, çok güzel alev topluluk oldu orası. Tamam, sen gel şuraya. Çarpmamızı attık. Şövalye çok güzel işi görüyor bu arada arkadaşlar. O kuleyi aldık tamam mı? Ben şuraya bir binici şey yapacağım. Bunu şaşırtacağım şimdi. Alev topum elimde. Tamam. Buraya bunu da yetiştirdik. Evet, iki kuleyi birden aldığımızı düşünüyorum. Teşekkür ettik. Ve bu kuleyi de alıyoruz. Muhteşem. Çok güzel oldu. Çok temiz bir galibiyet oldu arkadaşlar. Teşekkür ederim. Köstebeği bir kere kullandık ama onda da kuleyi almayı başardık. Gerçekten köstebeği güzel kullandığımızı düşünüyorum. Bu sezon sonunda da güzel güzel bir yüksel güzel bir yükseltme yapacağız. Bayağı yüksek bir altın değeri. Şu an iki yüz bin ki daha çok var. Burada dünyanın ödülü var. Burada arkadaşlar yirmi tane ki burayı ben fullleyeceğim. Burası buradan bir elli, elli ile yüz K arasında bir para gelecek. Aynı şekilde buradan da bir elli yüz K arası bir para gelecek. Yani gerçekten üç yüz dört yüz binlik yani bir deste şey kart yükseltmesi olacak. E ben de çok merak ediyorum şöyle bir sezon sonu gelsin diye güzel bir yükseltme yapalım. Hatta sadece yükseltme yapacağımız bir bölüm olacak. Yani ödülleri toplayacağız, yükseltmelerimizi yapacağız, maç yapmayacağız. Çünkü çok yükseltmemiz olacak.
Kanka sen onu öyle atarsan ben şunu şöyle atarım. Hop, köstebeği attım zaten. Ben yukarı bastım. Alev topum elimde ama ben onu atmayı düşünmüyorum. Yine de atmayı düşünmüyorum. O minyonlar öne geçecek mi? Geçti. Çok temiz. Şimdi köstebeği geride kullanmamız gerekebilir. Çünkü onun arkasına ne atacak onu bilmiyorum ama. Büyücü? Yok. Aynası varmış. Ee, bunun barbarları olabilir. Barbar ama elit de olabilir. Normal de olabilir. Şövalye bıraktık dersen bir elit barbar atağı yer miyiz? Yoksa arkadan büyücü ya da cadı mı atacaksın? İksirini biriktirmeye çalışıyor farkındayım ama. O nasıl döndü lan o dev? Kanka olmaz senin o iş. O senin iş olmaz. Yaş yaş. Çok vuracağım ben oraya. Ben bunu mecbur atacağım. Tamam. Vursun dev üç tane vurur ihtimalle. Ha, üç tane dedik. üç tane vurdu. bin dokuz yüz altı kaldı. Ah, buzduru boşa gitti arkadaşlar. Tamam. Tamam, çok güzel bir atak kalkabiliriz şu an. Köstebek yetişecektir tahminimce. Hoppa. Daha çıkarmadı kart var bu arada. Uf, on dört level. Nasıl slasher kuleye gitse çok tatlı olurdu ama olmadı. Onun devi koyacaktır tahminimce. Hızlı bir şekilde köstebeği çevirebilirsek çok tatlı olur. Ben oraya elle topumu atacağım. Güzel. Okçulara vurma. Okçulara vurma ama. Gel şöyle. Tamam. Top atacaksın. Güzel. O slasher kuleyi çok iyi vuracak. O slasher kuleyi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha adam slasher. Bir alev topunu alıyoruz arkadaşlar. Savunmamız gerekiyor sadece. on saniyemiz kaldı arkadaşlar. Şöyle ben alev topunu buraya atacağım. Çok net bir şekilde. Devi de buraya at. Devi çekemeyebiliriz. Sıkıntı oldu bizim için. Yok geldi tamam. Bu arada ikinci şövalyemiz geldi. O da çok tatlı oldu.
Çok temiz savunduk yalnız ha. Deste güzel savunuyor arkadaşlar. Doğaçlama destemiz iş yapıyor bu arada. Gerçekten kupa bile kasılabilir. Yani levellerimizin de iyi olması tabii ki bir yandan güzel ama yani rakiplerin levelleri de kupamız düşük ama gelen rakipler aynı seviyede. Tamam kanka bırak uğraştım. Daha hiç ödül açmadım bu arada bu hesapta. Evet, Shenron diye bir rakibimiz geldi. Pesura ile var kendisinin. Klanın ismi tam okuyamıyorum çünkü orada kayıt e, şeyi var orada arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz ama. Bu yetecek mi? Evet. Evet. Bak bu çok tatlı oldu. Tomruğu düzgün atamasını yaptım bu arada. Valkür'üm var. Ho, çok güzel. Boş canlı silahşör iki tane vurdu. Bir canlı silahşör iki tane vurdu ama birinci bize sıkıntı yaratacak. Her gelişinde vuracak. Çarpmam elimde. İskelet ordusuna karşı barbarları varmış. Çok tatlı bir alev topu gider ama yetişir mi? Yetişti ama. Ee, bu biraz sıkıntı olacak bizim için. Çok vuracak çünkü. Ama on iki level. Sıkıntı yok. Bu drone'u atmadım bilerek. Niye atmadım ben de bilmiyorum. He, buna güzel bir alev topuyla bir prefire atabiliriz. Yani prefire ne derseniz şöyle tek dokunuş şöyle çarpmamız elimizde. Bir tane vur. Bir tane vuraydım be. Oy, zehirini de attı. <laughs> Zehirini de attı. Barbarları dönmedi. Çok vuracak oraya. Şövalye çok zor durduruyor onu. Şimdi öyle bir sıkıntı var ki o da birinciliğe atak verecektir bize karşılık. Tamam. Sonuçta atak kartı olarak da onlar gidecek şimdi. Onlar bir şey atması lazım. Barbarları atar mı acaba onu? Kanka onlar çok vur. Oho shit man. O nereden çıktı reis? O çok kötü oldu arkadaşlar. Bu çok kötü oldu. O çok güzel. Seni durdurduk. Hop. Tamam ben de o kuleyi aldım zaten. Hiç kaçarın yok kanka ya. Ben aldım o kuleyi. Atma atma boşuna. Güzel. Sen çok favori oynuyorsun. Bu da sana bir dert, başına dert açacak.
Hadi hızlı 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 al oraya, al oraya, al. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vur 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 okçular vur okçular vur okçular vur. Çok güzel. Çok güzel de o Kıvılcım bizi çok sıkıntı çıkaracak ya. O Kıvılcım bizi çok sıkıntı çıkaracak ya. Evet, e, orada bir kesinti oldu arkadaşlar ama maçı güzel bir şekilde kazandık. Telefonu arayınca demek ki kayıt gidiyormuş ama onu ben onu çözerim ben. Her aradığında kayıt gitmez ki. Öyle olmaz ki. Bu arada maçı kazandık gördüğünüz gibi. Çok güzel kazandık aslında ama tüh da maçta yarıda kesildi ya. Sıkıntı yok ya. Bir maç daha yapalım sizlerle beraber. Hatta diğeri kaç dakikalık kayıt olduğu hiçbir fikrim yok ya. Devam. Devam. <clears throat> Sıkıntı yok. Bol şansımız dedik. By M Cristiano yedi C R yedi geldi. Evet. Bu arada deste güzelmiş ya. Harbiden deste sardı. Şöyle devam ediyoruz. Clash Royale videolarında facecam koymamı ister misiniz? Yine tam ekran gelecek telefon şeklinde. Ama facecam koyabilirim. Tamam, çok güzel. Çok çok güzel. Çok güzel. Ne güzel. Ama slasher gitme. Slasher olo olo. Slasher diyorum ya. Okçu. Bir maçta yaparım bundan sonra. Bizim küçük kartımız yok ya. Çoklu kartımız yok arkadaşlar. Çete tarzında. Çeteye max yapabilirim zaten. Ee, onun dışında kraliyet devini max yapmayı düşünüyorum. Yani sadece binicim var ve devim max. Yani atak olarak sıkıntı yaşıyorum. Binici ve dev dışında kullanamıyorum başka atak kartı. Atak destesi daha doğrusu. Böyle yani. Şimdi bakalım neyle gelecek. Prens Elit Barbar hangisi? Dev. Oo, bizim için sıkıntı. Şövalyemiz gelseydi çok tatlı olacaktı bu arada. Onu atacaktır zaten direkt şey. Cehennem ejderi yok. Valkür atar. Güzel. Gelin beyler buraya. Hoppa. Bir daha gel. Evet güzel. Bir bak altında her türlü ben vurayım bir tane. Yani orası güzel ama burası güzel olmuyor. İşte buraya gel, buraya gel, buraya. Tamam. Valkür'ü vardı değil mi bunun az önce? Valkür atmış mıydı bu? Yetiştirebilir miyiz?
Onu niye attın diye bir sorun bakalım. Tamam, ben onu alev topuyla alacak problem yok ya. Onu durdurmak zorundayım. Hadi vuracak mecbur. Tuvalet ekemezse güzel. Çok güzel. Çok güzel. Korumaları atacaktır tahminimce. Oo, korumalar çarpmaya tek yemiyormuş ya. Bu, bu sıkıntı oldu bizim için. Bak bu güzel oldu. Çok güzel oldu. Oo, bu çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel bir atakla gittik. Bir tane daha vursaydım be. Tamam. Şöyle gel. Ama öyle olmaz o kanki ya. Yok ya, bitti bu arada. Birinci oraya her türlü bir tane vuracaktır. Güzel oyundu ve güzel bir win alıyoruz. Tertemiz deste akıyor bu arada yani. Yani ufak tefek kusurları var dedik ama dediğim gibi deste gerçekten iş akıyor. Bir maç daha yapacağım ben. Güzel, hoşuma gitti deste. Devam. Bu arada beş bin beş yüz milyon geçtik. Kaç kupa kastık biz ya? Hiç kaybetmedik galiba. dört. Bakacağız şimdi. Bölümün sonunda bakacağız kaçta kaç yaptığımıza. E, desteği de tavsiye edeceğim sizlere açıkçası. Tamam, güzel. Gel bakalım böyle. Hızlanma çok. Şimdi bu Pekkalı, Koç binicili, elektrolu, Kara Prensli desteği ise biraz sıkıntı yaratacak. Atak yapmayacaktım ama bana yaptırdım. Çete mi geliyor? Oo, bu çok büyük sıkıntı oldu. Çok güzel. İki tane kolye de gö- Oo, teşekkür ederim. Sen çok işler harcadın ya. Buraya köstebek yapmayacağım ama. <laughs> İksir harcadı da bunlar gelene kadar birikecek. Sen hala iksir harcamaya devam et. Tüh be, bak bu çok kötü oldu. Bunu niye attım ki ben ya? O çarpma bizi bitirecek bu arada. Şu an şövalyemiz de yok. Ben şuna vursana ya. Evet. Şimdi sıkıntı bir desteğiyle karşı karşıyayız açıkçası. Fişekçi kız bize sıkıntı çıkartacak gibi duruyor. Çünkü tomruğumuz yok. Gerçi tomruğa da tek yemiyor. Yiyor muydu tam hatırlayamadım. Haydut Mega Şövalye ki sanmıyorum daha çıkarmadık kartları da var fazlasıyla. Ben yine bir atayım şu biniciyi. Bakalım ne karşılık verecek. Gelse durduracaktır yani.
Ha, bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Bu çok, bu çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Köstebeği gerekirse savunmada kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Mega şövalye artı. Ben şunu da şurada bir alayım da. Sen şuraya gel. Şuraya gel. Olacak ya. Aa, şarjlan oldu. Çok tam. Çok tatlı oldu bu. Aman Allah'ım. Silahşöre bakın. Silahşöre bakın. Oy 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 oy. Silahşör. Silahşör. Şör. Search'la Allah belanı ya. Gitti nereye gitti ya. Sen böyle. Aman Allah'ım kaçtı. Ee bitti. Cici. Tamam güzel. Oğlum şunu alın lan. Ne başa belaymış oğlum. La bu aman. Sen şu an mega atacaksın ama. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Abi silahşör gelmedi. Oy çok güzel attı. Çok güzel atladı. Oldu canım onu. <laughs> Silahşör vurdu. Tertemiz bir win alıyoruz. Gerçekten vay be diyeceğim. Gerçekten vay be diyeceğim. Yani inanılmaz işler yaptık ya. Nasıl deste yaptık biz? Şöyle bir daha bak. Aman Allah'ım. Gurur duyayım destemle ya. Tivro ile falan çıkar belki ha. Ne dersiniz? bir, iki, üç, dört, beş. beş maç yapmışız. Bunu ben daha öncesinde yaptım. Bunlar zaten başka deste görüyorsunuz. Evet, beşte beş yapıyoruz kendi desteğimizde ki gayet güzel bir e, video oldu arkadaşlar. Desteği tekrardan göstermek isterim. Sizlere desteğimi tavsiye ederim. E, ve destem de hoşunuza gittiyse, işe yaradıysa yorumlara belirtebilirsiniz. E, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani sizden tavsiyeler, desteler isteyeceğim kupa kasmak için ama desteleri, levelleri görüyorsunuz yani gerçekten. Ancak şöyle olabilir. Bakın şöyle şöyle aklıma şöyle bir şey geldi. Bakın şöyle şu iki kart var burada. Dev Golem ve Köstebek var. Onun dışında şuradaki max level kartları görüyorsunuz. Onlarla beraber şurada da ufak tefek bir şeyler var. Yani şunu kullanabiliriz, şunu kullanabiliriz ama bu iş yapmaz, bu iş yapabilir, bu iş yapmaz.
Yani şöyle şuraya kadar, şöyle şuraya kadar şu mega şövalye, cadı ve üstünü şöyle göstereyim sizlere. Şu destelerden durdurup bir deste oluşturabilirsiniz. Onlarla belki bir şeyler yapabiliriz. Onun dışındakilerle kupa kasmam çok zor olacak arkadaşlar. Yazarsanız şöyle üç dört deste çıkarsa bir sonraki bölümde oynarız. O zaman bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere de demeyeceğim. Çünkü sandığı açmadın dediğinizi duydum. Hemen şöyle sandığımızı geliyoruz. Ve anahtarı kullanına bakıyoruz. Ve bin ile iki bin arasından bin üç yüz geldi. Ortalamanın altında geldi. Keşke bir bin sekiz yüz, bin dokuz yüz gelseydi. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bunu da oynamamı isterseniz şu çekilişli turnuvayı yorumlara yazarsınız. Ha bak, aa bakın bakın bak çok güzel oldu. Buraya işte, ha bu gerçi çekilişli ya. Diyecektim desteğe tavsiyesi önerin ama. Her neyse, daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gittim. Hadi görüşürüz.